Çocuklar günaydın. Afiyet olsun. Gel bakalım uykucu. Ne belen siseri. Günaydın. Gel yavrum gel. Arap gel. Gel yavrum. Gel. Gel uyan artık uyan gel. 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 Eşekler size. Hadi yemek yiyin hadi. Hadi. Hadi yemek yiyin bakayım hadi. Sıpa seni. Sin. Gel. Gel. Gel lan. Sıpa seni. Dostlarım sizleri seviyorum. Sevgiler saygılar asmalık.